Bu aralar pek meşhursunuz. Bütün programlarda sizi izliyoruz. Ee,
Teşekkür ediyorum.
yani çok çabuk meşhur oldunuz. Siz de herhalde aynı kanıdasınız. Sağlıklı mı bu?
Şu an için e, net bir şey söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Sağlıklı olup olmayacağını ancak ileride karar verebilirim.
Göreceğiz diyorsunuz.
Evet.
Siz aslında mühendissiniz değil mi efendim?
Evet, makine mühendisiyim. Hı hı.
Makine mühendisisiniz. Makine mühendisi olarak da çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum, şu an devam ediyorum.
İnanılmaz bir özgüveniniz var. Nasıl karar verdiniz? Ben çıkacağım, herkesin önünde söyleyeceğim. Bir müzik eğitimi aldınız mı?
Müzik eğitimi almadım ama ufaklıktan beri içimde olan bir istek vardı. Ee, eğer ki o yarışmaya katılmasaydım sonradan çok pişman olacaktım. Ee, kendimi tatmin için çıktım.
Başka yarışma çıkmaz mıydı? Evet.
Efendim?
Peki siz kendinizi tatmin ediyorsunuz da acaba aynı şekilde seyirci tatmin oluyor mu?
E, tabii ki sizlere sormak lazım. Ne diyorsunuz?
Peki sormayalım isterseniz bu konuda.
Yok.
E, bence...
Sanki anlaşılmış gibi bir durum var.
Peki.
Ee,
Yok, kararsızlar, kararsızlar.
O zaman sizin özgüveninizi... Efendim?
Kararsızlar yani. Ne diyecekler?
Ee, o zaman dinlerlerse belki şu sizin bir parçanızı dinleyelim.
o zaman e, alkışlamazlarsa söylemeyeceğim. Ben burada söylüyorum.
Sanatçıya destek. Buyurun.
Evet.
Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sizlere kavuşmak için buradayım. Naneyi sizler için yazdım. Lütfen sanatçılara böyle davranmayın. Nane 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 nan na nan nane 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 nan na nan nane nane şekeri bu ne bahane, şahaneyim şahane, bundan sana ne? Nane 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 nan na nan nane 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 nan na nan nane. Yıldız kaydı gökten, yürek yandı birden. Unutmadın sen de, unutmadı alem. Nane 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 nan na nan nane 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 nan na nan nane. Hep beraber nane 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 nan na nan nane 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 nan na nan nane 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 nan na nan nane. Teşekkürler. Evet, alkış bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
Ne diyorsunuz, devam mı, son mu, tamam mı?
Çok teşekkür ediyorum parçanızı bizimle paylaştığınız için. Bir şey sormak istiyorum. Zaten e, özellikle Pop kültürü üzerine konuştuğumuz için.
Tabii ki, buyurun sorun.
Şimdi pop kültürü bir anda insanları meşhur ediyor.
Evet.
Siz de çok özgüvenli biri olarak meşhur olmak için yola çıktınız. Peki
Asla meşhur olmak için değil, benim içimdeki isteği tatmin etmek için yola çıkmıştım.
sadece sadece içinizdeki isteği tatmin etmek.
Tabii ki ben onu istediğim için katıldım.
Şu an tatmin oldunuz mu peki? Yani oluyor musunuz bu e, parçayla ve bu yaklaşımla?
Bu parçayı ben sonuçta e, üç dört dakika içinde yazdım. Bunu aslında sizin gibilere e, kendi yeteneğimi göstermek için yazdım.
Peki bir şey soracağım.
E, tabii ki buyurun.
Çok özür diliyorum. Ee, yani burada bulunan dostlarımız da e, bazı parçalar çok süreç işi, uzun zamanda yazılıyor. Siz üç dakikada parça yazıyorsunuz. Ee, acaba biraz kısa bir süre değil mi parça yazmak için esinlenmek?
Bu takdiri ilahi, içten gelen bir ilhamdır. Bu herkeste olmaz, bir sanatçıda olur ancak. Bu doğuştandır, doğuştan herkeste olmaz. Bir, bir star doğarken star doğar. Sonradan star olunmaz.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum Metin Bey.
Konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.